Merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızda olacağım. Ee, videoya geçmeden önce sizlerden ricam beni destekleyip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Ee, beni takip edenler bilir. Ee, on Ağustos iki bin yirmi tarihinde sizlerle çok yükselecek iki altcoin diye bir paylaşım yapmıştım. İzleyen arkadaşlar bilir. Bu verdiğim iki coin yüksek karlar getirdi. Ee, videoyu izlemeyen arkadaşlar için de videonun linkini aşağıya bırakacağım. Ee, o videoyu izledikten sonra oradaki büyük değişimi fark edeceklerini düşünüyorum. Ee, bu videoda ilk vermiş olduğum coin Waves'tı. Ee, o tarihte, yani on Ağustos tarihinde on dört virgül kırk bir T L'den işlem görüyordu. Ee, şu anki güncel piyasa değeri ise yirmi dokuz lira yirmi iki Türk lirası. Yani grafikte de zaten görüyorsunuz. Ee, yüzde yüz altılık mükemmel bir kar getirdi. Kısaca şöyle söyleyelim. Ee, örnek olarak verirsek yüz bin T L yatırmış olan bir kişi bugün iki yüz on iki bin Türk lirasına sahip olacaktı. Ee, bir diğer vermiş olduğum coin ise BitTorrent'tı. Ee, o tarihte yine bu BitTorrent, e, sıfır virgül sıfır sıfır üç yüz yedi Türk lirasından işlem görüyordu. Ee, şu an, e, sıfır virgül sıfır sıfır üç yüz kırk bir seviyelerinde seyrediyor. Ee, yaklaşık bundan iki gün öncesine kadar, e, sıfır virgül sıfır sıfır dört yüz seviyelerine de çıkmıştı. E, alt seviyelerden, yani benim o gün söylediğim ki seviyelerden alıp dört yüzlü seviyelere çıktığında satan bir kişi yaklaşık yüzde yirmi beş yüzde otuzluk karlar elde edecekti. Ee, yine grafikte görmüş olduğunuz gibi şu anki piyasa değeriyle yüzde on dörtlük bir kar getirdi. Ee, şimdi gel gelelim bizim en önemli meselemize. Ee, yeni bir coin sizler için analiz ettim, araştırdım. Ee, bundan bahsedelim. Ee, bu coin ekranda da görmüş olduğunuz gibi Cardano, yani A D A. Şu an piyasada sıfır virgül doksan altı Türk lirasından işlem görüyor. Piyasanın aşağı ya da yukarı yönlü hareketlerinden pek etkilenmeyen bu coin gelecek vadeden bir kripto para gibi duruyor. Ee, daha önce dokuz T L seviyelerine çıkmıştı bu. Ee, tabii bu rakamlara ulaşması şu an için hayal gibi duruyor. Ancak benim analizlerime göre, e, iki ay içerisinde bir virgül kırk bir seviyelerine yükseleceğini düşünüyorum. Tabi, e, böyle söylüyorum diye de, e, yükselecek diye bir durum söz konusu değil. E, piyasada ne olacağını hiçbirimiz bilemeyiz. E, benim sizlere önerim, e, bu coin'in sizler tarafından takip edilmesi olacak. E, bundan da bahsettik. E, son olarak da Bitcoin'den bahsedelim. E, Bitcoin önceki videomda yine her zaman söylediğim gibi önceki videomda, e, söylediğim direnci kırdı. Hızlı bir yükseliş yaptı ve sonrasında kendini on bir bin sekiz yüz dolar seviyelerinde buldu. Yani bu ne demek oluyor? Bitcoin alacaklara küçük bir tavsiyem, e, on bir bin dokuz yüz elli dolar seviyelerini eğer ki kırarsa, e, alınmasından yana bir tavsiye verebilirim. Tabi, e, alma gibi bir mecburiyetiniz de yok. E, zaten bu seviyeyi de kırarsa, yani on bir bin dokuz yüz elli dolar seviyelerini kırarsa on iki bin beş yüz dolar seviyelerine hızlı bir yükselişe geçecek. E, tabii şu an için, e, alma tavsiyesi verir miyim diye sorarsanız ben, e, şu an için böyle bir tavsiye vermem. Çünkü, e, yakın bir süre içerisinde Bitcoin'in aşağı yönlü bir hareket yapacağını düşünüyorum. E, videomun da yavaştan sonuna gelmiş bulunmaktayız.